Eskişehir Han ilçesinden, Yazılıkaya mevkiinden hepinize selamlar, saygılar. Saadet ötemiz sonsuz. Refik Korkmaz eğitimleri beş modülden oluşuyor. beş modülün tamamını eğitmenlerimizden alabilirsiniz. Birinci modülde bilinçaltının dilini, ikinci modülde sadece hayal ederek kendi şifanıza ve başkalarının şifasına vesile olmayı, üçüncü modülde levha-i mahfuz bilgilerine ulaşmayı, dördüncü modülde İlyada destanının bilinç ötesindeki gerçeklerine ulaşmayı, beşinci modülde Odiseya destanının bilinç ötesindeki gerçeklerine ulaşmayı öğretiyoruz. Refik Korkmaz eğitimleri. Çağından önce dünyaya gelen eğitim. Yüzyıllar sonra dünyaya gelecek eğitim şimdiden geldi. Han Yeraltı Şehri.